SMK Brothers'a hoş geldiniz. Ben Kadir. Selamlar arkadaşlar. Sonunda Türkiye'ye döndüm ve uzun zamandır oyunu oynamıyordum. Ve birazcık meta ile alakalı araştırmalar yaptıktan sonra bu görmüş olduğunuz köstebek destesinin oldukça güçlü olduğunu öğrendim. Ve bunlarla alakalı bir maçlara gireceğiz. Bakacağız deste gerçekten güçlü mü? Rakipler nasıl geliyor? Meta'yı birazcık analiz edeceğiz. İlk rakibimizi bulduk. Jordan Crazy geldi. Şimdi bu destede savunma çok önemli arkadaşlar. Savunmaya çok fazla dikkat edeceğiz. Elimizden geldiğince düzgün bir savunma kurmaya çalışacağız. Tabii evrimler çok önemli bu oyunda. O yüzden erkenden bir Tesla'mızı çevirelim. Güzel oldu. Şuraya hemen bir tane kartımızı attık. Arkadaki büyücüyü de engelleyelim. Güzel bir savunma yaptık burada. Şimdi köstebeğimizi de atalım. Köprüyü geçti bizim şövalyemizde. Rakibimizin kartlarına bakalım. Oraya herhangi bir şey atmayacağım. Ekstra çok fazla geriye düşmeyelim. Orada güvenemedim Tomruğun yetişip yetişmeyeceğine. Şimdi tekrardan bir şöyle iskeletleri atalım. Tesla'yı da buraya. Goblin yıkıcıyla da tekrardan çekelim oradaki oduncuyu. Güzel, çok fazla hasar almayacağız. Karşı saldırı yapacağım. Çünkü rakip çok fazla iksir harcadı. Hasarda çok geriye de düşmememiz gerekiyor açıkçası. Tomruğu da atalım. Oradaki şeyi de alalım. Güzel, biraz hasar yedik ama en azından ölmedik. Bu oyundaki en kanser hareketlerden birisi olabilir zaten oduncu balon. Direkt köprüden basıyorsun hiçbir şey düşünmeden 9 iksir. Şimdi oraya bir tane zehir attık. Oradaki şeyi alalım. Rakipte evrimli büyücü yok. Enteresan. Rakibin Pekka'sı var. Şimdi oraya aslında bir şey atmak istiyorum ama ilk önce iskeletleri atayım. Oraya sanırım Tesla'yı da atmak zorunda kalacağım. O Tesla'yı koruyamadım. O yüzden hemen köstebeği atıyorum defansif olarak. Her ne kadar istemesem de böyle bir şey yapmayı mecburduk. Güzel. Orada bir tane tomruk atalım oradaki şeye. Büyülü okçuya. Orada tabii bizi bozdu. Rakibin şeyi, elektro büyücüsü. Tekrardan bir savunma yapacağım.
Tesla'yı sürekli savunmada kullanmayı hiç sevmiyorum açıkçası. Ama oduncu balona da çok fazla bir cevabımız yok. Özellikle balona cevabımız yok. Burada hemen tomruğu da atıyorum. Tekrardan Tesla'mı döndürdüm. Ama hayır, hayır Pekka ya. Sürekli negatif takas yapmak durumunda kalıyorum. Bundan dolayı. Ops. Orada tabii Pekka bizim şövalyeyi aldı ama olsun, sorun yok. Sorun var mı? Var gibi. Tekrardan Tesla atacağım. İksirde çok geriye düştük şu anda. Savunma açısından çok fazla zorluk çekiyorum. Orada hemen kapatalım büyülü okçuyu. Güzel. Gereksiz bir iksir harcadı rakibimiz. Hem savunup hem saldıracağız şu anda. Rakibin elinde oduncu ve şey var, büyücü var şu anda. Büyücüyü hemen zehrimizi de patlatalım. Güzel ilerliyoruz şu anda. Hemen tomruk atalım oraya bir tane. Bir de buz ruhu ve goblin yıkıcıyı da onları da çekelim. Tesla'yı hemen buradan atıyorum. Güzel. Harika bir savunma yaptık. Orada hemen tomruğu ve köstebeği fırlatıyorum. Hemen ikinci Tesla'yı çevirdim. Orada oyalıyoruz Pekka'yı. Ops. Oraya hemen bir şey yapmam lazım. Tesla çevirmem gerekiyor. Çok güzel Tesla. Hemen köstebeği de atalım. Saldırmaya devam. Çok az zaman kaldı. Tomruk. Köstebek. Oo, çok güzel. <laughs> Hasarda da öne geçtik. Rakibin kulesini alamadık ama süre bitti. Ah, harika bir maçtı. İyi oyundu diyelim rakibimize. Evet, çok <laughs> zor bir maçı geride bıraktık. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Kara Push. Armando klanından rakibimiz. Rakibimiz ne oynuyor acaba? Tomruğunu attı. Bize tomruk olsaydı biz de atardık. İksirde çok geriye düşmemek gerekiyor. Şimdi oraya zehir atmak mantıklı olabilir. Ama rakibimiz binici mi oynuyor acaba? Şuradan bir goblin yıkıcı atacağım. Güzel. Goblin yıkıcı orayı aldı. No Pekka sıkıntı. Hasar lazım bize. O yüzden Tesla'yı diktim. Karşı taraftan saldırırsa da yapacak bir şey yok. Hemen köstebeği atarız. Saldırmadı.
Şimdi köstebeği atacağım. Peşine de tomruk sallayacağım. Köstebeğin çıkma hasarı ile birlikte oradaki okçuyu alacağız. Böylelikle köstebekten çıkan goblinler oraya hasar verecek. Hatta oraya bir de zehir atıyorum. Çünkü oradaki Dart Goblin'in ölmesini istiyorum. Hemen Tesla'mızı atalım. Güzel bir savunma da yaptık. Harika başladık oyuna. Şimdi bekleyelim iksirimizin dolmasını. Arkadaşlar Cycle destelerde Beatdown destelere karşı oynarken özellikle ki Pekka'yı bir beatdown olarak değerlendirebilirsiniz. Bir iksirin bile çok fazla önemi var. Bir iksir geriye düşerseniz rakip sizi muazzam bir darlamaya başlıyor. Sürekli bir iksir zararına sokuyor daha sonrasında. Bunların olmaması için de elimizden geldiğince iksirimizi dikkatli kullanmalıyız. Şimdi orada hemen tomruğu attım. Tesla'yı da atalım. Buz ruhuyla çekelim oradaki mini Pekka'yı. Şimdi rakip balon atacak. Hemen köstebeğimi çevirdim. Köstebeğe döner mi o balon? Dönmedi. Evet. Şu anda yandık. <laughs> Yandık arkadaşlar. Kuleyi verdik orada. Kaçarı yok gibi. Aha, vermedik kuleyi. Güzel. Şuradan bir zehri çevirelim. Oradaki okçularla uğraşmayalım. Şimdi bu sefer şey yapmayacağım. Tesla'yı kullanmadan savunmak istiyorum. Ve güzel bir savunma gerçekleştirdik. Hemen köstebeğimizi atalım. Tamam. Tesla'yı düzgün attık bu sefer. Hasarda çok fazla gerideyiz. Kaybettik. Ay, ay. Evet arkadaşlar. Bu tarz cycle destelerde en ufak bir hata bu tarz böyle kaybetmenize neden oluyor. Beatdown desteleri oynaması o yüzden daha kolay. Yani rakibin en ufak hatasında kulesini alıyorsunuz zaten. Sonrasında hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Neyse, metayı değerlendiriyoruz sonuçta. Uzun zamandır oynamadığımdan dolayı bu tarz hatalar yapmam normal. Gerçi hata mı denir ona, hesaplayamamamı çok emin olamadım. Çünkü oldukça yakındı köstebeği attığım yer. Köstebeğin yolculuğu çok uzun sürüyor. Yani öyle bir durum söz konusu. Al işte yine vurdu orada binici. Elimizde şey yoktu. Tesla yoktu. O yüzden oradaki goblinler oldukça sıkıntı yaşadı Tomruğ'a karşı.
Yine de kazanma şansımız var ama bu eşleşmede birazcık 2x'te olay bize dönüyor. 1x'te çok fazla darlayabiliyor rakip bizi. O yüzden döngüde geride kalmamamız gerekiyor. Yani Tesla'yı attım. Orada biniciyi şey yapacağız, alacağız. Güzel bir savunma gerçekleştirdik bu sefer. Sadece şeyle, buz ruhuyla oradaki şeyi tutabilirim. Buz ruhuna tek atamıyor silahşör. Şimdi işte döngüde geri kaldık. Hemen Tesla'yı çevirelim. İksir zararına girmemiz önemli değil şu anda. Hasar yemememiz önemli. 1x'te. 2x'te zaten bir şekilde hani şey yapacağız. Rakibi yakalayacağız. Hemen bir zehir atalım oradaki silahşöre. Çok fazla sorun çıkartmasın bize. Şimdi döngü dışı kalabilme durumumuz var. 2x'teyiz ama. Hemen şu şekilde iskeletleri, tomruğu ve daha sonrasında Tesla'yı çevirdim. Güzel. Bu saatten sonra artık döngü dışı kalma ihtimalimiz yok denecek kadar az. Tekrardan arkadan şövalye atıyorum. Buz ruhu, iskelet, tomruk ve Tesla. Ama şimdi silahşörümüz karşı saldırı yapacak. Arkasını goblin yıkıcıyla destekliyorum. Oradaki silahşöre bir buz ruhu atalım. Olmadı ama olsun. Silahşörümüz iyi orada. Silahşörü öldürdük. Hemen bir tomruk. Hem silahşöre vurduk hem de top arabası topa vurduk. İskeletleri atalım. İksirimiz dolu beklemeyelim. Hemen Tesla'yı önden atıyorum. Alev topu atmasın diye. Bu eşleşmede sürekli alev topunu yedirmek isteyebilir rakip bize. Bunun olmaması için olabildiğince şey yapıyoruz. Özellikle Goblin yıkıcıyı kulenin dibinden atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü Goblin yıkıcı alev topuna kalkanını kaybediyor. Ve böylelikle hiçbir şey yapamıyor. Zaten zamanla canı azaldığından dolayı direkt bedavaya rakibimiz hasar vurmuş oluyor. Hemen Tesla'yı atalım tekrardan. Evet, gördüğünüz gibi 2x'te döngü dışı kalmıyoruz arkadaşlar. Oyun bizim lehimize dönmüş oldu.
Orada az daha vuracağını sandık. Sandım daha doğrusu. <laughs> Hemen Tesla'yı da atalım. Tomruğu çevirip. Güzel. Savunmamız iyi ilerliyor şu anda. Tomruğunu attığı için hemen iskeletlerle orada engelliyorum. Köstebekle tekrardan saldıralım. Köstebeğin çıkış hasarı oradaki iskeletleri alacaktır. Şövalyeyi attım. Goblin yıkıcıyı attım. Tomruk ve iskeletlerle tutacağım. Oraya bir bina dikmeme gerek yok diyordum ki hemen şu şekilde Tesla'yı da atalım ikinci biniciye. Rakibin amacı da buydu. İlk biniciyle Tesla'mı çıkartıp ikinci biniciyi döndürmekti. Ama işe yaramadı. Çünkü kartlarımızı biriktirebilmiştik erkenden. Kartları biriktirebildiğimiz için de ikinci saldırıya Tesla'yı yetiştirebildik. İlk saldırıyı Tesla'sız savunabildik. Ve bu şekilde de rakibin kulesini almış olduk. Evet arkadaşlar, rakibinizin destesini ne kadar iyi biliyorsanız, rakibinizin destesinin ne kadar mantığına hakimseniz ona göre kendi destenizi oynama şeklinizi değiştirebiliyorsunuz. Bu çok önemli. 3 maç attık. İkisini kazandık. Geri dönüş için bence yeterli bir skor bu. 2'ye 1, 2'ye 1 şeklinde ilerleye ilerleye bir şekilde yükselebilirsiniz. Ben şu anlık 8. ligdeyim. Çok fazla şey yapmadım. Kasmadım. Dediğim gibi yurt dışındaydım ve oyunda uzun zamandır oynamıyordum. Yeni geldim. Umarım ilerleyen zamanlarda daha iyi maçlarla, daha yüksek kupalarda sizlerle yeni oyunlar oynayacağız. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Eğer ki beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki yorumlarda istediğiniz herhangi bir deste varsa bu desteleri de yazabilirsiniz. Onlarla da oynamaya elimizden geldiğince çalışırız. Bütün yorumları okuyor ve bütün yorumlara cevap veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.